Herkese merhaba. Sizlere bu videoda yeni bir öğren ve kazan etkinliğinin cevaplarını anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan şuradaki butona tıklıyoruz. Bu arada bu ödül yaklaşık 200.000 dolar değerinde bir dağıtım yapılacak. Büyük meblağlı bir ödül diyebiliriz. Büyük kazançlar elde edebilirsiniz burada. Şimdi burada 10 tane ders var, 10 tane proje var. Bununla ilgili hepsinde bilgiler yer alıyor. Bunlarla ilgili ama tek bir quiz var. Yani hepsine tek tek girmenize gerek kalmayacak. O ilgili butona tıkladığınızda aşağı indiğinizde Take the Quiz adresi var burada. Buna tıklıyoruz. Daha sonra buradan Start deyip başlıyoruz. Ben robot değilim diye kendimizi onaylatıyoruz. Next diyoruz. Burada I agree diyoruz. Next diyoruz. Burada Yes'e tıklıyoruz. Burada CoinMarketCap kayıtlı olduğumuz CoinMarketCap hesabımızın e-posta adresini girmemiz gerekiyor. Mesela sizin e-posta adresiniz neyse onu yazmanız lazım. Hangi adresle kayıtlıysanız. Enter diyorum, geçiyorum. Binance bir hesabınız olması lazım. Bu arada videonun açıklama kısmında %20 komisyon indirimli Binance referans linki var. Bu adresten kayıt olursanız hem Binance hesabı açmış olursunuz hem bütün kripto para alım satım ücretlerinizde %20 işlem ücreti olur ve her kripto alım satımlarınızda %20 indirimli işlem yaparak kar edebilirsiniz. Şimdi Binance User ID'nizi hesabınız var diyelim. Nasıl alacaksınız? Here kısmına tıklıyorum buradan. İşte giriş yaptınız. Web'ten gösteriyor. Şuradaki profil işaretine tıklıyorsunuz. Şuradaki yazan kısım sizin user ID'nizdir. Telefonlarda da yine benzer bir ikon var. İlk giriş yaptığınızda sol üstte böyle profil işareti var. Ona tıkladığınızda yine ID gibi bir alan açılır yeni sayfada. Zaten şuradaki 8 haneden anlarsınız hani o sayının doğru olup olmadığını. Yine de bir teyit etmenizde fayda var. Binance User ID'nizi bu şekilde bulabilirsiniz. Ben şimdi rastgele olarak böyle geçiyorum. Next dedim. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Bir kenarda benim cevapları hazırladım sizin için. Bu arada onaylat, yani teyit ettim. Kendim de cevapları kontrol ettim. Ama kesinlikle sorumluluk almıyoruz. Siz de bu yukarıdaki mesela ipucu kısımlarını bir kontrol edin. Cevap doğru mu değil mi? Bakmanızda fayda var. Çünkü bir gözden kaçan bir durum olabilir vesaire, başka bir problem olabilir. Birkaç farklı kaynaktan kontrol ettim ama yine de sizin kontrol etmenizde fayda olacaktır. Şimdi ilk sorunun cevabı All of the above kısmı. Buna tıklıyoruz. Daha sonra bu konunun cevabı şu üçüncü şık Seller Team olan. Bu over olan cevap olacak. Diğer cevap, kontrol ediyorum tekrardan. Şu son cevap olacak. Hatta tekrardan kontrol edelim. Evet, doğru. Bu All of the above kısmı tekrardan. Burada Binance ve PancakeSwap cevap. Şimdi buradan 5 tane soru All of the above kısmında olacak. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonraki cevabımız PeerDAO ve PEX olan olacak. Yani üçüncü şık. Daha sonrası yine All of the above. Şu 6x'li cevap diğer cevabımız. Yine All of the above kısmı diğer cevap. By creating a space diğer cevap. Avatar NFT diğer cevabımız. 100.000 dolar değerinde life diğer cevabımız. Buradaki AR ve VR teknoloji diğer cevabımız. TMT and Gold diğer cevabımız. Burada All of the above yine diğer cevap. Şurada, pardon bir saniye, şurayı bir kontrol edelim. Doğru. All of the above. Buy Box ve Buy Hero diğer cevabımız. Burada A şıkkı doğru cevabımız. Burada whitelisting doğru cevabımız. Holder supply ve volume burada diğer cevap. Burada order book. Ve burada sizden BNB Chain BEP20 Wallet adresinizi istiyor. İşte bunu örnek olarak Trust Wallet vermişler. Trust Wallet hesabınızdaki BNB ağınızı yazabilirsiniz. Binance Wallet'takini yazabilirsiniz. Binance Wallet derken bu arada borsa olarak yanlış anlamayın. Cüzdan adres olarak girilmesi lazım. Bu borsa hesabınızdan farklı. MetaMask'ta Binance BNB Chain ağınız varsa onu da yazabilirsiniz. Mesela Binance Wallet hesabınız var. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen açalım. Giriş yapıyorum. Şifremi yazdım. Şu yukarıda BNB Smart Chain Network yazarken olacak. Şu diğerleri seçili olmayacak. Bu seçili olacak aynı olduğu gibi. Buradaki kısmı kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin BEP20 Wallet adresiniz oluyor. Ben şimdilik şöyle geçiştiriyorum ama siz o kopyaladığınız cüzdan adresinizi yazmanız lazım. Buradaki kısımda işte ek bir görev var. Onu da kaçırmayın 180 bin dolar değerinde diye. Tıklayıp onu da kontrol edebilirsiniz. Yes, I will complete it derseniz hani evet bunu tamamlayacağım anlamına geliyor. Burada diyor ki BNB Chain'i CoinMarketCap'in Gravity, yani namı diğer Twitter gibi bir modülü var. Bunu da takip edip yorum bıraktınız mı diyor. Şöyle follow'a tıklayıp hesabınızda bir tane de yorum bırakmanızı istiyor. Örneğin şurada mesela yani deneme diye de farklı, farklı bir şeyde de işte great diye yani olumlu bir yorum da bırakabilirsiniz. Bu şekilde yorum bırakmanızı istiyor. Şöyle bıraktım, takip ettim ve bir yorum bıraktım diyoruz. Submit dediğimizde katılımımız sağlanmış oluyor. Tabi aynı zamanda ben robot değilim deyip submit form demeniz lazım. Ondan sonra zaten bir hata çıkmadıysa bir hata sayfası katılım sağlamışsınız demektir. Şu an benim bilgiler doğru olmadığı için yanlış bir verili bir şey göndermemek için submit form'a tıklamayacağım. Ama siz buna Tıklayıp katılımı sağlarsınız. Şimdi bir yandan CoinMarketCap ile ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Böyle zaman zaman öğren ve kazan etkinlikleri oluyor. Bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Bu sayfadan. Şu an bir tek aktif kampanya bu. Zaten This Campaign is Live'dan öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda kazanç sağlayacak neler var? Ücretsiz airdroplar var. MetaSoccer, SXP, Coright'ın şu an aktif videoları var. Ve şu an 10 gün boyunca Co-Airdrop devam ediyor. Bunlarda da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. İşte 10 dolar, 20 dolar, 705 dolar değerinde şu an üçleri farklı farklı olacak şekilde. 17 saat içerisinde MetaSoccer geliyor. 19 saat içerisinde SXP Solar geliyor. Bunların airdropları açılıyor. Bunları da ilgili videolardan, kanaldan hemen son videolardan aratıp bulabilirsiniz kanalın ilk sayfasında. Bunlardan kazanç sağlayabilirsiniz ve her gün giriş yaparak buradaki Collect Diamonds butonuna tıklayarak elmas biriktirebilirsiniz. Elmas ödülleri mevcut. Bu elmas ödülleri de buradan takip edebilirsiniz. Şurada Hide Sold Out Items dediğinizde kalan o neleri alabileceğinizi görüyorsunuz burada. Bir tane 50.000 elmaslık bir NFT var ve gerisi avatar bunlar. NFT değil. Aynı zamanda elmas kazanmak için arkadaşlarınızı davet ederek 100 elmasa kadar hızlıca elmas kazanabilirsiniz. Airdroplara katılım sağlayıp buradaki butona gelerek Collect Diamonds diyerek 10 tane elmas alabilirsiniz. Ve 3 tane her gün token'la ilgili bir fiyat tahmini girerek buradan da tıklayıp geçerek buraya tekrar geldiğinizde 10 elmas daha kazanabilirsiniz. Burada yine bir tahmin özelliği var. İşte hangi ülke kriptoyu legal hale getirecek, onun seçimini yapıp ve seçiminiz de doğru çıkarsa toplam 60 elmas kazanabilirsiniz. Bu şekilde elmas kazançlarınızı hızlandırabilirsiniz. Aynı zamanda CoinMarketCap ile ilgili sosyal medya hesaplarından piyasayı takip edebilirsiniz. Bilgiler edinebilirsiniz. Facebook, Twitter, Telegram, Instagram hesapları var. Mobil uygulamaları var. iOS ve Android olmak üzere. Ve buradaki QR kodunu hızlıca indirebilirsiniz. Ve gün içerisinde birçok kripto para piyasası ile ilgili mail almak isterseniz, bültene abone olmak isterseniz buradaki alana e-posta adresinizi yazıp Subscribe Now dediğinizde günlük bültene abone olmuş oluyorsunuz ve size işte günlük birçok mail geliyor kripto para piyasası ile alakalı ve bu maillere göre belki de yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Belki de daha doğru yatırımlar yapabilirsiniz. Bu şekilde şeyler mevcut. Aynı zamanda portföy özelliği çok önemli ve aynı zamanda izleme listesi özelliği. Portföyde birkaç farklı borsada kripto para tutuyorsanız ve anlık karınızı görmek istiyorsanız buraya alış miktarınızı, satış miktarınızı ve toplam miktarı yazdığınızda bir kriptoda ne kadar kârdasınız, ne kadar zarardasınız, toplam paranız ne, birkaç farklı borsada olsa hepsini anlık olarak görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde yenileniyor ve bunları takip edebiliyorsunuz. Watchlist dediği özellik de zaten şuradaki kriptoların yanına yıldızlara tıklayarak takip etmek istediğiniz projeleri tek bir sayfada gözlemleyebiliyorsunuz işte. Ne kadar artmış, ne kadar düşmüş, grafik ne durumda, bunların hepsini inceleyebiliyorsunuz.
Yani birçok özelliğinden CoinMarketCap'in faydalanabilirsiniz. Öğrenme kazan etkinliğine katılmak da bu şekilde kolay. Direkt zaten benim eklediğim cevaplarla kontrol edip tekrardan emin olup katılım sağlayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.